Hayal edin, İstanbul'un üzerine güneş batarken Topkapı Sarayı'nın kubbeleri ve minareleri derin bir altın ışığına bürünür. Harem duvarlarının içinde, dış dünyanın gözlerinden uzak bir yerde, entrika ateşte uzun süre bırakılmış bir kazan gibi kaynar. İpek, parfüm ve sırlarla örülü bu kapalı dünyada her bakış, her fısıltı gücün hassas dengesini altüst edebilir. Mermer koridorlardan yürüdüğünüzü düşünün. Cilalı zeminler yağ lambalarının titrek ışığını yansıtır. Yasemin kokusu havaya sinmiştir. Gerilimle karışır. İmparatorluk hareminin tam kalbinde yasak oda yer alır. Yalnızca padişahın gözdesi olan cariyesi, Haseki Sultan için ayrılmış bir oda. Burası sadece bir yatak odası değildir. Minyatür bir taht odasıdır. Altın varakla kaplıdır. İşlemeli yastıklarla ve zarif Çin porselenleriyle donatılmıştır. Bir zamanlar esir alınmış bir Rutenyalı olan ve gücün zirvesine yükselen Hürrem Sultan burada hüküm sürerdi. Ama bu gece altın yaldızlı duvarlarda gölgeler gezinir ve bir skandal patlamak üzeredir. Genç cariyeler arasında dedikodu doruğa ulaşmıştır. Dilruba adında güzel bir Çerkes kızının padişahın dikkatini çektiği konuşulmaktadır. Henüz resmen çağrılmamıştır ama adı boyalı dudaklardan yasak bir büyü gibi geçmektedir. Akşam ezanı yankısını yitirirken Hürrem Sultan incelikle işlenmiş bir aynanın karşısında oturur. Saçları incilerle örülü, gözleri hesapçıdır. Bahisleri iyi bilir. Harem sadece güzellik ve zevk yeri değildi. Etki alanı için bir savaş alanıydı. Padişahın ilgisini kazanmak yalnızca kendisi için değil, çocukları için de hayatta kalmak, güvenlik ve güç demekti. Bunu kaybetmek ise sürgün ya da daha kötüsü anlamına gelirdi. Odasının dışındaki gölgelerde iki hadım endişeyle fısıldaşır. Dilruba'nın geçen gece gizlice padişahın özel dairesine sokulduğuna dair söylentiler duymuşlardır. Eğer bu doğruysa cevapsız kalamayacak bir hakarettir. Hayal edin, ipek perdeleri hafif bir serinlik sallar. Hürrem'in sadık hizmetkarı Gülbahar taze bir haberle gelir. "Hanımım," diye mırıldanır diz çökerek. Dilruba'nın gül bahçesindeki ay ışığıyla aydınlanan çeşme başında padişahla buluştuğu konuşuluyor. Gül bahçesi yalnızca en gözde kadınların özel görüşmelere kabul edildiği yer. Hürrem'in yüzü ifadesiz kalır ama zihninde planlar şekillenmeye başlar. Burada bir protokol vardı. Görünmez bir nezaket, kıskançlık ve ittifaklar ağı. Her hareket haremin hiyerarşisine atılan bir taş gibi halkalar yaratırdı. Değerli izleyici, Hürrem'in planladığı şok edici oyunu ortaya çıkarmadan önce bir an izin verin. Eğer bu saklı tarih hikayeleri ilginizi çekiyorsa lütfen kanalımıza abone olmayı, yorum bırakmayı ve videoyu beğenmeyi düşünün. Desteğiniz tarihin en ilginç köşelerinin sırlarını açığa çıkarmaya devam etmemizi sağlıyor. Ve şimdi hikayemize geri dönelim.
O gece mumlar sönmek üzereyken Hürrem en güvendiği hadımı Sümbül Ağa'yı huzuruna çağırır. Ondan Dilruba'ya bir davet göndermesini emreder, samimi bir hoş geldin değil, bir emir. Sabah şafakta yasak odaya gelmesini buyurur. Sümbül Ağa derin bir reverans yapar, yüzü soluktur. O bile havadaki tehlikeyi hisseder. Bu sırada Dilruba haremin uzak köşesindeki mütevazı odasında oturmaktadır. Hayal edin. 16 yaşına bile varmamış bir kız, ince ipek bir kaftana sarınmış, yeşil gözleri hem korku hem heyecanla açılmış. Hızla yükseldiğini bilir ama aynı zamanda çok erken dikkat çekmenin tehlikesinin de farkındadır. Yaşlı cariyeler o geçtiğinde bakışlarını sertleştirir, kıskançlıkları her bıçaktan keskindir. İlk ışıkta Dilruba yasak odaya girer. Hürrem alçak bir divanda oturmaktadır, yanında nar dolu bir tepsi vardır. Nar taneleri uğursuz bir şekilde parıldar. Sohbet nezaket çerçevesinde başlar. Dilruba'nın memleketi, ailesi, zevkleri hakkında nazik sorular. Ama her kelimenin altında tehdit gizlidir. "Yasemin kokusunu sever misin?" diye sorar Hürrem yumuşak bir sesle, bakışlarını kızın titreyen ellerine dikerek. "Evet hanımım," diye fısıldar Dilruba. "Bağımlılık yapıcıdır ama boğucu değil mi?" Hürrem'in gülümsemesi keskindir, anlamı açıkça bellidir. Sonra hiçbir uyarı olmadan Hürrem uyarısını açıkça ifade eder. "Padişahın ilgisinin bir hediye olduğunu düşünebilirsin ama burada dikkat öldürücü olabilir. Eğer bana hizmet etmezse hırsa burada yer yoktur." Tehdit havada asılı kalır. Dilruba derin bir reverans yapar. Nabzı kulaklarında çarpar. Uğurlandığında kaderinin bir ipliğe bağlı olduğunu bilir. Odanın dışında Sümbül Ağa beklemektedir. Hürrem'in mührünü taşıyan sahte bir mektupla saray muhafızlarına Dilruba'nın bir daha padişaha yaklaşmasını engelleme emrini vermektedir. Ve böylece zarif bir hamleyle Hürrem şimdilik bu yeni rakibini saf dışı bırakır. Ama haremin duvarlarının kulakları vardır. Fısıltılar akşama kadar yayılacaktır ve bu sadece bir başlangıçtır. Hayal edin. Haremin çini kaplı koridorları cilalı pirinç fenerlerin ışığında parıldar, desenleri labirent gibi bir örüntü oluşturur. Hava beklentiyle ağırdır. Hürrem Sultan'ın yeniden üstünlüğünü ilan ettiği haberi yayılmaktadır. Ama gölgeli girintilerde öfke kaynamaktadır. Bu duvarların arkasında yaşayan herkes onun hükmünü kabullenmez. En zehirli olanlardan biri, yıldızı çoktan sönmüş ama hırsı hala keskin Safiye'dir. Safiye bir zamanlar gözde olduğu günleri hatırlamaktadır. Hürrem'in gelişiyle her şeyin değiştiği günlerden önce. Gururu kıskançlığa dönüşmüş, bu gece intikam planları yapmaktadır. Hayal edin.
Safiye alçak bir masada oturuyor. Titrek lamba ışığı yüzünde derin çizgiler oluşturuyor. Kınayla boyalı parmakları gümüş bir kupanın kenarını okşuyor. Önünde diz çökmüş genç bir hizmetçi kız vardır. Adı Leyla'dır. Bakışlarını yere dikmiş, korkmuş ama sadakatle bağlıdır. Safiye ona fısıldar. Sesi tatlı ama ölümcüldür. Bir plan vardır. Hürrem'in ustaca kurduğu oyunu bozacak kadar hassas bir plan. Padişaha ulaşacak bir söylenti. Söylenti yıkıcı olmalıdır. Safiye, Hürrem'in bir sevgilisi olduğunu ima etmeyi planlamaktadır. Ölümle cezalandırılacak bir ihanet. Ama bu planın bir günah keçisine ihtiyacı vardır. Bu hayali sevgili rolünü üstlenecek birine. Gözleri parıldar ve kurbanını seçer. Yakışıklılığıyla dikkat çeken yeni baş hadım Rüstem. Bu sırada altın varaklı odasında Hürrem Sultan huzursuzluğun titreşimlerini hissetmektedir. Hayal edin. Bir kemerli pencerenin önünde yürürken ay ışığı mermer zemini gümüş rengine boyar. Düşmanlarının asla durmayacağını bilir. Yıllardır sarayın bu ölümcül koridorlarında edindiği içgüdüleri yeni bir saldırının yaklaştığını haber vermektedir. Şafakta skandal patlak verir. Leyla titreyerek ve bembeyaz kesilmiş halde Rüstem'in kapısının altına bir not bırakırken yakalanır. Hürrem'in el yazısıyla dikkatle taklit edilmiş, tutku ve özlem dolu kelimelerle yazılmış bir mektup. Not hemen Sümbül Ağa tarafından ele geçirilir ve Hürrem'in huzuruna getirilir. Hürrem sakince okur ama aklı hızla çalışır. Hemen anlar. Bu masum bir hata değil, doğrudan kendisine yöneltilmiş hesaplı bir darbedir. Zamanlama kusursuzdur. Ertesi gün padişah haremi şahsen ziyaret edecektir. Bu not ona ulaşırsa şüphe bile olsa düşüşüne yol açabilir. Hayal edin. Hürrem görkemli divanında otururken not parmaklarının arasında yanar gibi durur, sadık hizmetçisi Gülbahar diz çökmüş yanındadır. Gülbahar cesaretle sorar. "Hanımım, kim böyle bir şeyi yapmaya cüret eder?" Hürrem hemen cevap vermez. Sessizliği odada ağır bir şekilde çöker, sonra tek bir isim fısıldar. Safiye. Sesi soğuk bir çelik gibidir. Ama haremin intikamı yalnızca şiddetle alınmaz. Hürrem Sümbül Ağa'yı çağırır ve bir dizi sessiz emir verir. Örmeye başladığı ağ sadece Safiye'yi susturmayacaktır. Onu tamamen yok edecektir. Hayal edin. Safiye planının ortaya çıktığından habersiz, yastıklarla dolu odasında sırt üstü uzanmış, dudaklarında memnun bir gülümseme. Ama kapısının dışında bir tuzak kurulmaktadır. Hürrem, padişaha hizmet eden güvenilir bir minyatür ustasının Safiye'nin odasına ziyaretini ayarlar. Görünürde teslim edeceği sipariş edilmiş bir minyatür tablo bahanesiyle.
Safiye, narin fırça işçiliğine hayranlıkla bakarken, sanatçı yatağının altına küçük bir şişe gizlice bırakır. Venedik'ten ithal edilmiş, bulunması bile ölüm cezası gerektiren nadir bir zehir dolu bir şişe. Akşam olduğunda saray muhafızları bu şişeyi tesadüfen bir denetim sırasında keşfedecektir. Deliller inkar edilemez görünecektir. Safiye gözden düşecek, ipekleri elinden alınacak ve eski sarayın soğuk yalnızlığına gönderilecektir. Bir zamanlar sarayın ihtişamında parlayan bir kadın için yaşayan bir ölümdür bu. Ve gece derinleşip uzak minarelerden tekrar ezan sesi yükselirken yılanın komplosu Hürrem'in kurnazlığı karşısında çöker. Hürrem Sultan tekrar odasında sessizce oturur. Bu kez mektup bir buhurdanlıkta kül olmaktadır. Alevler sadece kağıdı değil, en son düşmanının itibarını da tüketir. Ama küller havaya savrulurken bile yeni bir tehlike görünmez biçimde ortaya çıkmaktadır. Haremin duvarları altınla kaplı olabilir ama asla güvenli değildir. Hayal edin, harem hamamının bahçe avlusu sabah ışığının yumuşak parıltısına bürünmüş, çiğ taneleri özenle bakılan güllerin yapraklarında parıldıyor. Kısa bir an için huzur hakim gibi görünse de yüzeyin altında karanlık bir akıntı kıpırdanıyor. Hürrem Sultan Safiye'yi alt etmiş olabilir ama kıskançlık kolayca silinmez. Haremdeki kadınlar iyi bilir ki hırs bu mermer koridorlarda kan gibi akar. Bu gergin atmosferde hareme Hatice Sultan girer, padişahın sevgili kız kardeşi. O sıradan bir ziyaretçi değildir. Hatice kendi başına saygı ve otorite sahibidir ve bugün hareme gelişi tesadüf değildir. Gümüş ipliklerle dokunmuş bir ipek kaftana bürünmüş, bakışları keskin, aklı daha da keskindir. Hürrem'in entrikalarına dair fısıltıları duymuştur. Bu fısıltılar onu temkinli kılar. Hayal edin, Hatice haremin mozaik döşeli zeminlerinde yürürken mücevherlerle süslü sandaletlerinin sesi yumuşak bir tını bırakır. Ziyareti resmidir ama amacı kişiseldir. Hürrem'in sadakatini sınamak. Özel odasında Hatice beklenmedik bir hediye alır. Sapı zümrüt ve yakutlarla bezenmiş, kıvrık ve son derece keskin bir mücevherli hançer. Ne bir kart ne de bir açıklama vardır. Sadece bir parşömen parçasına yazılmış gizemli bir ifade. İhaneti kesmek için. Hatice'nin kaşları çatılır. Bu hediyeyi sıradan bir süs eşyası sanacak kadar saf değildir. Zamanlama şüphelidir ve şüpheleri hemen Hürrem'e yönelir. Bu sırada Hürrem, Hatice'nin adamları arasına sızmış casuslarından hançerin gelişiyle ilgili haber alır. Hayal edin. Hürrem uzun bir pencerenin yanında oturuyor. Saçlarına örülmüş inciler güneş ışığında parlıyor. Dudakları sıkıca kapanır ama endişesini belli etmez. İsimsiz bir hediyenin ardında bir gizemden fazlası vardır. Bu açık bir uyarıdır. Bunu kim düzenlemiş olabilirdi? Hatice'nin kendi testi miydi? Yoksa başka bir düşman görünürde mi gizlenmişti?
Haremin duvarları gölgelerle doludur. Gün geceye dönerken Hatice Sultan padişahtan özel bir görüşme talep eder. Elinde hançer vardır. Taşları meşalelerin ışığında uğursuz bir şekilde parıldar. Suçlaması açıktır ama dolaylıdır. Haremin havasının entrika ve aldatmayla zehirlendiğini ima eder. Padişah sessizce dinler, yüzü ifadesizdir ama bu sessizlik ağırdır. Hayal edin. Hatice süslü bir salonda padişahın önünde duruyor, hançer kadife bir yastık üzerinde ikisinin arasında duruyor, havada bir gerilim dolaşıyor. Aynı gece Hürrem hızlı hareket eder. Sadık hadımı Sümbül Ağa'yı özel bir hediyeyle yollar. Nadir ambergris, kehribar parfümünden oluşan zarif bir kutu ve kendi el yazısıyla yazılmış bir not. Evimizin gücünü ayakta tutan bilgeliğiniz için saygıdeğer bacıma. Bu jest sadece bir özür değildir. Aynı zamanda bir önleyici hamledir. Hürrem, Osmanlı saray kültüründe hediyelerin sözlerden daha çok anlam taşıdığını iyi bilir. Burada diplomasinin ipekler ve parfümler kadar keskin kılıçlarla örüldüğünü anlamıştır. Hatice hediyeyi dışarıdan bir zarafetle kabul eder ama içinde şüphe beslemektedir. Hizmetçisine hançeri yastığının altına koymasını emreder. Haremin dünyasında güven kırılgan bir paradır. Hayal edin. Padişah yalnız başına çalışma odasında elinde hançeri tutuyor, mücevherli sapı loş ışıkta parlıyor. Düşünceleri okunamaz, sadakati bilinmezdir. Saray uykudayken mücevherli hançer iki yastığın arasında huzursuzca bekler. İki güçlü kadın arasındaki huzursuz barışın simgesi. Şimdilik kriz atlatılmıştır. Ama haremin ittifakları geçicidir. Yasemin kokusu gibi uçucudur. Bu ipekler ve gölgeler dünyasında bir hediye bile silahtır. Hayal edin. Saraya boğucu bir yaz öğleden sonrası iner, açan yaseminlerin ağır kokusu havayı doldurur. Haremin mermer zeminleri sıcaktan kavrulmakta, ipek perdeler hareketsiz bir biçimde asılı durmakta, sıcak esintiler bile onları hareket ettirmemektedir. Ama bu baskıcı durağanlığa rağmen yüzeyin altında gerilim titreşmektedir. Mücevherli hançer meselesinin ardından şüphe her köşeye sinmiştir. Haremdeki kadınlar alçak sesle konuşmakta, bakışları keskin ve hızlıdır. Bu gergin ortamın merkezinde, özel odasında Hürrem Sultan oturmaktadır. Konumunun hala hassas olduğunu bilir. Hatice'nin hançeri bir uyarıydı ve padişahın sessizliği bile tehditkar bir anlam taşımaktadır. Yıllar sonra Hürrem ilk kez boynunda tehlikenin soğuk nefesini hissetmektedir. Hayal edin. Hürrem divanında uzanıyor, yanında soğuk bir şerbet tepsisi var. Hizmetçisi Gülbahar nazikçe onu yelpazeler. Şerbet öğleden sonra ışığında parıldar. Sıcaklıktan bir an kurtulma vaadi gibidir. Ama Hürrem tereddüt eder. Dedikodular kulağına ulaşmıştır.
Yeni bir cariye olan Zehra'nın Hatice'nin nedimeleriyle yakın görüldüğü söylenmektedir. Zehra güzeldir, zekidir ve tehlikeli derecede hırslıdır. Haremin başka bir köşesinde ise Zehra kendi hamlesini hazırlamaktadır. Hayal edin, yastıklarla döşeli bir sedirin üstünde bağdaş kurmuş, gökyüzü mavisi ipekten zarif bir kaftan giymiş, saçları gümüş kurdelelerle örülmüş, gözleri kararlılıkla buz gibi soğuk. Görünmeyen bir el tarafından Hürrem'e barış hediyesi sunması için görevlendirilmiştir. İçine ince ama ölümcül bir zehir damlatılmış bir şerbet kadehi, iz bırakmayan, Venedik'ten ithal bir zehir. Öğleden sonra geç saatlerde Zehra elinde kadehle Hürrem'in odasına girer. Tavırları kusursuzdur, saygılı, mütevazı, gözleri yere bakıyor. "Hanımım için bir serinlik" diye mırıldanır. Zarifçe diz çökerek içeceği sunar. Hürrem'in bakışları keskinleşir. Hayal edin, bu duraksama anı, iki kadın sessiz bir savaşın içindedir. Ortada masum görünümlü bir kadeh asılıdır. Ama saray entrikalarında geçen yıllar Hürrem'e özellikle güler yüzlülerden gelen hediyelere asla güvenmemeyi öğretmiştir. Hürrem ustaca bir hareketle kadehi alır ama hemen Gülbahar'a uzatır. "Sadık olanım" diye yumuşak bir sesle söyler. "Önce sen tadına bak." Gülbahar donar kalır, yüzü hem dehşetin hem sadakatin aynasıdır. Odadaki sessizlik ağır bir şekilde çöker. Zehra'nın soğukkanlılığı bir an için bozulur. Hürrem gerçeği görmek için o anın yeterli olduğunu bilir. "Yeter," der Hürrem aniden, sesi düşük ama ölümcül bir tonla. Bir işaretiyle Sümbül Ağa ortaya çıkar, gölgelerden belirircesine. Başka bir kelimeye gerek kalmaz. Zehra hemen yakalanır ve odadan sürüklenir, akıbeti mühürlenmiştir. Hayal edin, ertesi gün Zehra'nın adı harem kayıtlarından silinir, varlığı sanki hiç olmamış gibi yok edilir. Diğer cariyeler bu hızlı ve acımasız temizliği artan bir korkuyla izler. Ama Hürrem bu küçük zaferden keyif almaz. Zehrin Zehra'nın fikri olmadığını bilir. Daha tehlikeli düşmanlar hala pusudadır. Hatice'nin nüfuzu uzun bir gölge gibi uzanmaktadır. Açık bir karşılaşma olmasa bile padişahın kız kardeşi fısıltılar, hediyeler ve aracılar yoluyla saraya hakimiyet kurmayı sürdürmektedir. Akşam olup güneş sarayın kubbelerinin ardında kaybolurken Hürrem yeni hamlesini hazırlamaktadır. Artık yalnızca tetikte olmak yetmeyecektir. Hatice'nin nüfuzunu kökünden söküp atacak bir saldırı gereklidir. Hayal edin, Hürrem süslü bir yazı masasının önünde duruyor, kamış kalemini mürekkebe batırıyor, dikkatlice bir mektup kaleme alıyor. Her kelime hesaplanmış, her cümle kuşku tohumları ekmek için tasarlanmış. Hatice'nin niyetleri, hırsları ve ittifakları hakkında dikkatlice ima edilen şüpheler. Bu bir suçlama olmayacaktır ama padişahın güvenini zehirlemek için ince bir manevra olacaktır. Kendisinin aleyhine kullanılan taktiklerin bir aynası.
Hürrem mektubu kırmızı balmumu ile mühürlerken şunu iyi bilmektedir. İmparatorluk haremi dünyasında zehir sadece kadehlerde bulunmaz. Kelimelerde, bakışlarda ve hediyelerde de gizlidir. Oyun artık daha yeni ve çok daha tehlikeli bir aşamaya girmiştir. Hayal edin, saray bahçeleri yaz sonunda açan güllerin kokusuyla ağırlaşmış, gökyüzü kızıl bir alacakaranlıkla yanmakta, uzun gölgeler süslü çeşmelerin ve mermer yolların üzerine düşmektedir. Odasının kafesli penceresinden Hürrem Sultan bahçelere bakmaktadır. Ama huzurla değil, amaçla. Bir önceki gece yazdığı mektup artık padişahın eline ulaşmıştır ve entrika çarkları hızla dönmektedir. Zehra'nın düşüşünün ardından Hatice Sultan içine kapanmış bir sessizliğe bürünmüştür. Ama bu geri çekilme bile tehlikelidir. Hatice yalnızca sarayın saygısını değil, aynı zamanda kardeşi padişahın derin sevgisini de emretmektedir. Ve bu bağı koparmanın Hürrem'in hayatta kalması için şart olduğunu bilmektedir. Hayal edin. Hatice özel salonunda oturuyor. Bir zamanlar sessiz uyarının simgesi olan mücevherli hançer leyk bir masanın üzerinde ağır bir şekilde duruyor. Yüzü çökmüş, parmakları sapının üzerinde düşünceli bir şekilde gezinirken hizmetkarı ona en son söylentileri fısıldıyor. Padişahın ondan uzaklaştığı, kendisine karşı uyarılar aldığı dedikoduları. Ama Hatice hala güçlüdür. Hayal edin. Eski müttefiki saray istihbaratının başı Piri Ağa'yı çağırır. Soğuk bir emirle padişahın zihnini kendisine karşı kimlerin zehirlediğini öğrenmesini ister. Gururu bu savaşı kaybettiğini kabul etmeyi reddetmektedir. Tam o sırada padişah özel bahçe köşkünde yalnızdır. Hayal edin. Solmakta olan gün ışığı mermer döşemelerden yansıyarak loş bir parıltı yaymakta, bir buhurdanlık yavaşça tüterken dizinin üzerinde Hürrem'in mektubu açık durmaktadır. Kelimeler dikkatlice seçilmiş, ustaca yazılmıştır. İma ve sorular, doğrudan suçlama yoktur. Ama bir kardeşin kalbinde kuşku uyandırmaya yetecek kadar zekicedir. "Muhterem kardeşinizin nüfuzu," diye fısıldar mektup. "Belki de artık devletin çıkarına hizmet etmiyor. Sadık kullarınızın kulağına bile fısıltılar ulaşır, zehir söylentileri, tehlikeli ittifaklar." Padişah kaşlarını çatmış, güveni sarsılmıştır. Hürrem'in ne kadar kurnaz olduğunu bilir ama yazdıkları yankı bulur. Hatice'nin son dönemdeki soğukluğu, üstü kapalı sözleri, önemli vezirlerle yaptığı özel görüşmeleri hatırlar. Ertesi sabah hüküm hızla iner. Hayal edin, sarayın büyük kabul salonunda resmi bir toplantı. Padişah görkemli divanında oturmakta, saray mensupları duvar boyunca sıralanmış, öyle bir gerilim vardır ki hadımlar bile nefes almaya cesaret edemez. Hatice Sultan kardeşinin önünde durmaktadır, başı öne eğilmiş ama sırtı dimdik, hatta rezalet içinde bile vakurdur.
Padişah az konuşur. Kararı merhamet perdesiyle sunar. Hatice sürgün edilecektir, Boğaziçi kıyısındaki uzak bir konağa gönderilecektir. Görkemli ama politikadan uzak bir altın kafes. Nüfuzunun yavaşça sessizliğe gömüleceği bir yer. O gün haremin içinde bir şok dalgası yayılır. Bir zamanlar Hatice'nin hamiliğine sığınan kadınlar, şimdi sadakatlerini yeniden düzenlemek için acele eder, yükselen yıldız Hürrem'in tarafına koşarlar. Hatice, yüzü örtülü, sessiz bir şekilde sarayı terk ederken Hürrem süslü bir oymalı paravanın arkasından izlemektedir. Yüzünde zafer ifadesi yoktur. Yalnızca güçlü bir rakibini saf dışı bırakmış bir hayatta kalanın soğukkanlı tatmini vardır. Ama Hatice'nin kayığı, boğaz sularında süzülüp uzaklaşırken mücevherli hançer lake masasının üstünde bırakılmıştır. Kasti bir şekilde. İkisi arasındaki savaşın ve bu savaşın asla bitmeyeceğinin son bir işareti olarak. Hayal edin. Mücevherli hançer artık boş bir odada tek başına duruyor, kafesli pencerelerden süzülen gün ışığında parıldıyor, toz zerrecikleri sessizce havada salınıyor. Hem zaferin hem de sarayın duvarları ardındaki entrika döngüsünün bitmek bilmeyen hikayesinin bir sembolü olarak.